Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rekarnat çekiyoruz.
Follow me. Got it.
Evet. Warehouse yani ev ama devamını çeviremiyor.
Look here.
Arkadaşlar, bir şey öğrendim şimdi eğer
They are here.
Adamı indirdik.
Cops are here.
Kardeş. Niye sinirlisin kardeş? Geberebilirim.
Follow me.
Hadi.
Roger that.
Move here.
Roger that.
Gir, gir oğlum.
Move here. Got it.
Kim gebertti lan?
Follow me.
Roger that.
Takip edin bari beni. Hiçbir şey yapamıyoruz. Arkadaşlar, yeni bölümler gelecek.
Cops are here.
Evet.
Oh shit.
Arkadaşlar, rekorlar nedir? Baskın. Yani T grubuna baskın atıyoruz. Öyle bir oyun. Zaten belli. Gel. Gel kardeş.
Oh shit.
Bir anda atarlı Cihangir olabilirim arkadaşlar. Atarlı Cihangir kardeş. Kardeş miydi?
They are here.
Ne bakıyorsun la? Oğlum gelsene. Gel. Huhu. Evet. Şimdi bu adamlar beni takip etmesindeki tek sebep ölmemem. Ya ölürsem bu videoyu izleyemeyeceksiniz. Ya da bu oyunu da. Başka kanallardan izleyebileceksiniz.
Evet, bütün adamlar indi. Galiba. Adamı bizim bizim sanmadım.
Follow me. Roger that. Follow me.
T sandım.
Got it.
T dediğim düşman yani. Onun kısaltması diyorum T. Ya T'leri öldürdük bayağı. Bugün cam efekti burada yok çünkü camları kırmışlar. Allah geberiyordum. Geberiyordum. O kadar. Oh. Arkadaşlar bir sonraki daha Rekarnat videosu için beğenin ya da beğenmeyin. Abone olun ya da olmayın. Neyse her sonra başka bir Rekarnat videosu için devamını çekeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Ne bakıyorum.